Merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu şu anda deneme amaçlı çekiyorum. O yüzden sesimin nasıl duyulduğunu falan merak ettiğim için çekiyorum. Ben bu kutuyu yirmi iki liraya aldım. Şöyle göstermek gerekirse. Bu kutuyu ben boyayacağım ve daha sonrasında dekupaj uygulaması yapacağım. Böyle düşünüyorum. Fakat daha önce hiç yapmadığım için nasıl bir şey ortaya çıkacağını da bilmiyorum. O nedenle bunu kayıt altına almak istedim. Yani şu anda e, <laughs> alelade bir şekilde de konuşabilirim. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama umarım güzel bir şey ortaya çıkar. İnternetten gördüğüm bazı tekniklerle ortaya güzel bir şey çıkarmaya çalışacağım. Bu dekupajı yapmaya başladığım zaman, yapmayı düşündüğüm zaman <laughs> hemen işi ticarete dökme fikri geldi aklıma. Zaten ne zaman bir şey düşünsem onu hemen ticarete dökme gibi bir şey aklıma gelir. Geçenlerde bir video izledim. Kaan Ege olması gerekiyor. İsmi çok komik birisi. <laughs> Şey söylüyordu. İşte bir konuda ticaret, ticaret atılma mı fikri geldi aklına? Hayır. O herkesin aklına geldi. Sadece senin değil. Vazgeç ondan falan gibi. Yani buna benzer bir şey en azından. O geliyor aklıma, sonra diyorum ki tamam Emine kendine gel. Zaten herkes bunu düşünmüştür. Yapmayı düşünmüştür. Ama yapamamıştır. Boş ver. Ama nedense ticarete atılmadan ölürsem çok böyle gözüm açıkta gider gibi düşünüyorum. Nedensiz. Nereden geldi bu ticaret aşkı da bilmiyorum. Ama istiyorum. Bence oldu. Ve çabuk oldu. Güzel bir şekilde oldu diye düşünüyorum. Şu an buralara değmesini çok umursamıyorum. Çünkü o halledilebilir bir şey. Belki en son etapta orayı düz bir kahverengiye boyarım. Yani oraya eskitme yapmaya ihtiyacım yok bence. Bu tarz etkinlikler yaptığım zaman kendimi çok huzurlu hissediyorum. Şu an çok güzel bir ortam var. Hafiften esiyor. Camı da açtım havalandırmak için. Çok güzel, çok mutluyum şu anda elhamdülillah. Evet, şu ince kısımları boyuyorum. O yüzden bu fırçayı aldım elime. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Üstüne dekupaj yapacağım için o yüzden beyaz astar atacağım. Çünkü belki resim tam net olmayabilir bu sefer arkasından kahverengi olduğu için öyle düşündüm. Neden de üstünü beyaz boyayacağım. Daha önce hiç dekupaj yapmadım ve bilmiyorum resim tutacak mı tutmayacak mı. Dekupaj kağıdı da almadım çünkü ne kadar uyguna getirebilirim diye aslında ben merak ettim bunu. Yani güzel bir şey olmasını istiyorum ama. Aa, elledim. Hmm. Fakat benim için şu anda uygun olması da önemli. Eğer ki çok hoşuma giderse yaptığım şey, daha sonrasında daha kaliteli bir şekilde de yapabilirim. Sonuçta ilk deneyimim olduğu için çok mükemmel bir şey ortaya çıkmasına gerek yok ki zaten şurada hemen renk farklılıkları ortaya çıkmış. Az önce saçma yere boyayı değiştirdiğim için çok mantıklı bir hareket olmamış. Evet, yirmi dört takipçime selam ediyorum buradan. Sağ olsunlar. <laughs> Twitter'da paylaştığım zaman takip etmişlerdi birkaç arkadaşım. Ee, onun haricinde Baran Oyunda'ya selamlar. Bilmiyorum beni hala takip ediyor mu? <laughs> Bunu takip ettiğini düşünüyorum benim canım köylüm. Şöyle bakmak istiyorum. Yani çok güzel boyamamışım. Boyam daha yeterli olsa aslında e, bol bol süreceğim ve bu çizgi çizgi bilmiyorum şu an gözüküyor mu? Bunlar daha kapanacak ama zaten bu eskitme amaçlı yapıldığı için ben çok fazla güzel olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani o kahverengiyi verse bence yeterli. Şimdi mavinin yerine ben önce şu üstünü beyaza boyamak istiyorum. Onu halletmek istiyorum kafamda. O nedenle o üstünü beyaza boyayacağım fırçamı önceki. Bu arada hemen çıktı, çok güzel. Yumuşaklığı falan da çok güzel fırçanın. Sakın böyle farklı markaları almaya çalışıp da böyle farklı şeyler denemeye çalışmayın. Yani önerebileceğim bir bir daha marka vardı. Onun ismini tam hatırlamıyorum ama Rich çok iyi bu konuda. Fırça konusunda. Alın bir daha yani. Bilmiyorum, ömürlük olmayabilir ama çok uzun süre dayanıyor. Çok güzel. Beyazın bayağı sıvı. O açıdan çok güzel. Bakalım şöyle dökerek de gelecek mi? Gelmedi. <laughs> Hayır ya, gel lütfen. Çünkü yeni bir tane bir şey almak istemiyorum. Hı, tamam. Belki yine biraz sulandırabilirim, bilmiyorum. Çok az sulandırayım. Çok az dedim ama <laughs> olmadı. Şimdi kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra üstüne mum sürüp daha sonrasında mavi boyayıp sonrasında da telle üstünden geçeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Neyse karıştıralım bakalım. Yani her rengi karıştırarak bir renk elde etmeye çalışıyorum. Lacivert, fıstık yeşili ve beyazı kullanarak güzel bir ton elde edeceğim diye düşünüyorum. Pastel bir renk olacak bence. Az önce daha yeşile kaçık bir renk olmuştu ama şimdi azıcık daha maviye benzetmeye çalışıyorum. Bu tarz renkler hazır olarak satılıyor. Küf yeşili şeklinde. Ona da benzedi biraz bence. Şöyle iyice bütün bütün büyüklerden arındırmaya çalışıyorum. Şöyle bir renk oluşturdum. Kurumasını bekliyorum bu sırada. Bayağı bir kurudu bence. Kurumuş gibi gözüküyor. Birazdan boyayacağım. Hem bu rengin de boy kurumaması gerekiyor. Belki içine biraz daha lacivert koyabilirim. Biraz daha koyu bir renk olması için ama bu renk de çok hoşuma gitti. Bence bu renk de çok güzel durabilir. Hem resmimle de uyumlu olacağı kanaatindeyim.
Bence biraz daha mavi koyabilirim. Şöyle sulandırmıştım. Şundan koyalım. Bir paradoksun içine gireceğim. Mavi fazla gelecek, beyaz koyacağım. Beyaz fazla gelecek, tekrar mavi. Yeşil, mavi, beyaz şeklinde. Ve sonsuzluk. Renk çok güzel oldu. Bunu bir kenara koyalım şimdilik. Çok kötü oldu ya. Ay, dediğim gibi çok aceleci biri olduğum için. Yok yani dayanamayacağım. Bu mumun üstüne ne verdiyse artık boyayacağım. Yok, ince iş yapamıyorum. Şurayı en son boyayacağım diye kararlaştırmıştım ama yine dayanamayıp elim buraya gitti. Neyse buraya bence şu kısımda yapayım, ellemeyeyim. Ve boyarken hangi tarafa doğru yapıyorsak, yatay yapıyorsak yatay, dikeyse dikey devam etmemiz daha iyi. Alacalı, alacalı olmaması için. Bunun kurumasını beklerken orada kalan boyayla bayağı bir kaldı. Hatta biraz daha vardı fakat daha sonrasında kurudu. Şöyle bir çerçevem vardı, onu boyadım ve şöyle saksımı boyamış bulundum. Asıl eskitme yöntemini şimdi uygulayacağız. Daha sonra da üstüne dekupaj yapacağım. Yine annemin mutfağından almış olduğum bir bulaşık teli <laughs> işimizi görecek. İnşallah diye umuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, korkuyorum. Bu şekilde eskitme görüntüsü yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şöyle biraz daha eskiteyim. Oluşan görüntü hoşuma gitmekle beraber yani bu kadar uğraşmaya gerek var mıydı bilmiyorum. <laughs> Çünkü renk zaten çok hoşuma gitti. Çok güzel bir renk olduğu için. Şuralara biraz daha istiyorum.
Anladığım kadarıyla mumu sürmemizin sebebi kahverenginin aşınmasını engellemek. Yani o şekilde düşündüm. Yani araya bir katman atmış olduk böylelikle. Çok güzel oluyor. Bu arada <laughs> dekupajı da kendim yaptım. Onu da internetten araştırdım biraz. Daha sonrasında kendim yapmaya karar verdim. Öylesi daha iyi oldu. Hem de tamamıyla doğal, evdeki malzemelerle yapılabilecek bir dekupajdı. Dekupaj değil, tutkal. Dekupaj diyorum ya, tutkal. <clears throat> En son kağıdı da o tutkalla yapıştıracağım. Bence yeterli. Şöyle daha kenarlara yaparsam daha iyi olur ortalardan ziyade. Çok güzel oldu. Bence artık bu tamam oldu diye düşündüm. Ve artık bıraktım o yüzden. Bakalım kağıdı nasıl yapacağım. Bu kendim yapmış olduğum tutkal. Bunun malzemelerinde un, şeker, sirke ve yumurta akı kullanılıyor. Biraz da su konuluyor. Ve denedim, gerçekten de işe yaradı. Bakalım şimdi korkuyorum. Önceki deneyişimde deftere yapmıştım. O nedenle çok korkarak yapmamıştım ama şimdi korkuyorum. Bayağı uğraştım çünkü. Ee, kağıdım bu şekilde dur, kağıdı çıkarttırdım. Fakat tam net çıkmasa da bence yine de güzel olur diye düşünüyorum. Ee, buralarına ayarlayabilmek için sürdükten sonra e, zımpara yardımıyla aslında böyle ayrılıyor. Fakat ben yapabilir miyim onu, becerebilir miyim? Ondan biraz korkuyorum açıkçası. Resim mahvolursa diye ve aynı zamanda kutu da mahvolursa diye. O yüzden acaba çizip kessem mi diye düşündüm, daha mı düzgün olur. Fakat ondan da emin değilim çünkü tam böyle eşit şekilde çizemeyebilirim. O konuda biraz düşünceliyim. Bilmiyorum. Ne yapsam acaba? Bir de dekupaj yaparken şu üstündeki bütün her şeyi temizlemek gerekiyormuş. Çünkü çok fazla toz oldu. Kağıdın öncesinde de yani tutkalın altını bu şekilde yayıyoruz. Dışarıya dağılmayacak kadar yapıyorum ki daha sonrasında kalan kısmını çıkartmaya çalışırken alt kısımlara da yapışmasın kağıt. Şöyle canım okul kartımla yapacağım. <laughs> Uzun zamandır kullanmıyorum, bari bir işe yarasın. Azıcık daha süreyim yani, olur olmaz şöyle. Fazla mahsulla çıkartmaz umarım. Oh, haydi. Şuralara geldi. Tozları bence aldırtayım şuradan çok da. Ne olur ne olmaz. Risk atmayalım. Hmm. Acaba <laughs> çizim yaptım. Yamuk olmasın. Herhalde. Şurayı yapamadım. Niye? Buraya biraz daha tutkal sürelim. Belki tutkal tam gelmiştir. Kağıt gerçekten çok tuhaf oldu ya. Niye böyle oldu anlamadım. Ağlamak istiyorum. O kadar da yorumlarda falan okumuştum işte şöyle yapmayın, şöyle yapmayın. Yine yaptık yapacağımızı.
Üstüne süreceğim. Çünkü diğer türlü kurtaramayacağım galiba. Belki bu şekilde kurtarabilirim. Hadi bakalım. Şu köşenin niye olmadığını ben de anlamadım. Orası yapışmazsa çok kötü olur. Ki yapışmıyor. Ee, sanırım kutunun biraz böyle köşelerinin farklı olmasından dolayı, yani şeklinden dolayı sıkıntı yaşadım. Böyle düşünüyorum. Ve kağıdım çok yıprandı. Kesinlikle tutkalı kendiniz yapmayın. <laughs> Ya da kağıdı böyle çıktı almayın. Bu ne ya? Resmen ağlamak üzereyim. <laughs> Ya biraz ben bulasam zaten oldu olan. Belki de altına sürdüğüm tutkal çok fazla geldi. Çünkü çok fazla tutkal çıkıyor. Belki de o nedenle kabarma yapmıştır. Olacak ya. Hmm. Haydi bakalım. Bence bunu yapmak için biraz daha zaman var. Bunun kurumasını beklemeliyim. Ondan sonra çıkartabilirim diye düşünüyorum. Biraz vakit. Ben yine sabredemedim. Üzerinden beş dakika geçti sadece. Bunu çıkartacağım. Yani çıkartmaya uğraşacağım. Sabredemiyorum o kadar uzun vakitler boyunca. Zaten ıslak, zaten ıslak olduğu için daha kolay çıkar muhtemelen. Küçükken hep öyle yapardım. <laughs> Kağıtları kopartırken kıvırır, daha sonra oradan böyle ıslatırım. <laughs> Yani bence itiraf edelim, herkes yapıyordur bunu. Ah, yeter. Şöyle yapayım, şundan kurtulayım. Devamında. Küçük. Peçeteyle yapsam nasıl olur acaba? Evet, çıldıracağım şimdi. Ah, İzlemem gereken bir sürü video var. Çalışmam gereken bir sürü ders var. Ben ara ara bunun vicdanını çekiyorum. Vicdan azabını çekiyorum. Ortaları çok güzel yapıştı ama kenarlarında birazcık galiba altına az geldiği için zor yapıştı. Yani bu kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şunu kaldıramam zaten şu saatten sonra. Şu an sadece son olarak verniklemesi kaldı. Yani bitti sayılır. Verniklemeyi de bir gün sonra yapacağım. Böyle yapılıyor diye biliyorum. Yani biraz bekleyeceğim artık, zaten bitti sayılır. Bu şekilde göstermek gerekirse. Tutkal hala kurumadı tam olarak. Şu kenarlarını çok beceremedim. Fakat çok da önemli değil benim için. Yani genel olarak istediğim renge ve görüntüye ulaştım. Çok hoşuma gitti ve e, bu ton resimle çok hoş oldu. Yani çok güzel, birbirine uyumlu oldu. Bu şekilde tamamladım. <laughs> Fakat bir sorun var. <laughs> Kutu açılmıyor. Neyse, onu da hallederiz umarım. Böyle bitireyim.
Bu da kutunun en son tamamlanmış hali. Vernikledikten sonraki hali. Eskitmeler şu şekilde gözüküyor. Resim de tamamen artık kutuyla yapışmış durumda. Hani kutudan bir parça gibi oldu. Bu açıdan bir sorun yok. Sadece şu kenarları çok deforme oldu ama bu da çok önemli değil zaten. <laughs> Özellikle kutuya eskitme görünümü verdiğim için bunları çok umursamadım. Ee, hala daha kapağını açamadım. Aslında açmıştım ama vernikledikten sonra yine aynı hatayı yapıp kapalı bir şekilde verniklediğim için yine kapandı buradan. Ee, bunu da yine açacağım inşallah. Açabilirsem. Böyle son hali.